Herkese merhaba arkadaşlar. Ev turu videomuza hoş geldiniz. Önce bugün ev turu çekeceğim. Öncelikle banyodan <laughs> başlayalım. Burada şöyle göstereyim hatta bir dakika kameramızı. Kamerayı değiştirdim aslında. Bende bayağı kamera var. Şöyle koyalım. Şöyle geçelim. Tam yerde dur. Burada güneş gözlüklerimiz var. üç tane renkli renkli güneş gözlüklerimiz var. Ee, burada maske var. Şöyle yüz maskemiz var. Tacım var benim. Ve şapkam var. Arkada da iki tane poster var. Hayran olduğumuz iki grubun posteri var. Ben ne göstereyim? Şu B T S'in posteri, işte Blackpink'in böyle posterleri var. B T S'i de seviyorum, Blackpink'i de seviyorum. Ne, ne derseniz deyin. Evet. Bunları üst üste bir şöyle yapalım. Şunu böyle buraya koyayım, en iyisi daha iyi olur. Sonra burada kardeşimin tacı var. Onu üste koyalım. Burada maya var. Duş alırken mesela bunu giyip yıkanıyoruz. Toka baka çıplak yapmıyor. Barnozum var ve havlu var. Kardeşim bu havluyla kuruluyorum. Barnozu ben giyiyorum. O istedi zaten. Maskeyi zaten göstermiştim. Burada Hair Pro'nun pembesi var. Parfümü, işte güneş kremi. Biraz e, sesim kalın çıkabilir. Kremim, el kremimiz, parfümümüz ve ojemiz var. Bayağı şeyler var yani burada. Burayı böyle raflı yaptım. Çünkü raflı daha rahat olur dedim. Burada klozet ve kirli sepet var. Hemen burada duş var. Şu an burada şunu nereden aldığımı soracaksanız bunu arkadaşlar şeyden alabilirsiniz. Geçenki videoda musluk yoktu. Musluk koydum. Marketten alabilirsiniz şu diş fırçalığı. İşte şampuan, el sabunu, tarağımız var şöyle. Bunu da hatta buraya koyalım. Ki rahat olur. Şampuanlarımız var üstte ve bir bitki var. Buradan böyle bizim odamız var burada arkadaşlar. Burada böyle büyük bir avize koyduk. <laughs> Evet, lamba. Ranzamız var. E, üstte ben yapıyorum, yatıyorum. Altta kardeşim yatıyor. İşte bu arada ben YouTube'da e, tanıtma bölümünde kızım olarak tanımlamışım. Onu kardeşim olarak değiştireceğim. Çünkü e, kendisi üstte yatarsa üstten düşme ihtimali oluyor. <laughs> Ben düşemiyorum. Burada daha iyi rahat ediyor. Sonra burada giysilerimiz var. Dolap, işte burada bitkilerle ilgili bir şey. Dolapla uğraşmıyorum, hemen böyle. Şu mont bu arada arkadaşımın. Onu alsın gelsin.
Evet, bu mont bu arkadaşımızın da. Bırak elbisemizi geriye. Burada üç, üç, iki elbise, bir pijama ve kürküm var. Kardeşimin işte Noel şeyi, çilekli şeyi işte. Burada kitaplarım var, defterlerimiz, dergimiz, computer, mumluk, işte boya, kalemler, defter. Bunun için arkadaşlar şöyle çantam var benim şöyle avokadolu gibi ve telefonlarımız var. Hileli yaptığımız telefonlarımız. Çanta kutusu. Burada da kardeşimin oyuncakları var. Burayı ben yaptım. Ev tamamen dekorasyonu bana ait. Yani hiç kimseden bak. Burada arkadaşlar burası salon. Burada kardeşim var. Merhaba. Tavşan seviyor. Ay. Sonra burada hamsterlarımız var. Hamsterlarımız bu sefer iki tane. Ay bu parti şeyini atmamış mıydık? Geçen sefer doğum günü kutladık da. Ben onu takıyorum abi, atma. Tamam, tak kafanı o zaman. Burada e, kapı süsü var ama <laughs> kapıyı almadığı için. Burada kardeşimin çantası ve figürlerimiz var. Evet. Diğer çantamı attığı için bunu kullanıyorum. Ablam yanlışlıkla attı. Ve kelebek tablo, saat var. Burada tavşanımız var ve çok tatlı. Havuç yiyor, işte her şeyi yiyebilir. Yastık var böyle tavşanlı bir tane. İşte burada yılbaşı ağacı tarzında bir şey var arkadaşlar. Burada tost makinesinin işte bizim bozuldu. Ben de içine böyle bitkiler diktim. Evet, çok güzel yaptım. Burada arkadaşlar şöyle şu tripodları <laughs> çekelim. Burada bitki, anahtarlık, işte karışık burası. Televizyon var. Bu tablomuz var. Burada kaktüsümüz var. Gerçekten çok iyi. Geceleri mesela bakın. Mesela gece bakın çok iyi ışık yapıyor. El feneri, mumluk, uyku tulumumuz. Evet ama yatılmıyor onunla, neyse. Ben bir şey bakacağım arkadaşlar. Ha, buradaymış. Bir tane de e, neyse. Burada kardeşimin pizza şey var. Hatta ben buna bakayım. Böyle iki, içinde iki tane oyun var. Öneriyorum, güzel. En azından içinde Roblox. Evet, YouTube var. Bir tane de bomba patlatma var. Burada kameralarımız var. Bir tane kırmızı var. Böyle eski kameralardan. Bir tane mor var. Bu var. Bu kameraya da eskiden videolar çektik. Birkaç video çektim. Eskiden diyorum, pardon. Burada mavi kamera var. Böyle tripodlu. Aslında ben bunu tripodlu kullanacağım. Sonra tripodsuz kullanayım. Burada slime kutusu var. Bu slime'ları yapmaya, kendimiz bozup yapmaya çalışacağız. Onunla alakalı video gelecek.
Bunu da yine işte buraya da bunu koydum. Ve şu alttaki ışıkları da çok ışık veriyor yani. Buraya da iki tane puf. Ve son olarak mutfağımız var. Burada öncelikle şurada kurulama bezimiz var. Bezim var. Çünkü ben burayı kendim kullandığım için kurulama bezim falan diyeceğim. Kahve makinemiz var ama tabağı tam kim koyduysa yerleştirememiş arkadaşlar. Tabaklar var. Üç tane ekmek sepeti öyle içinde bayağı var. İşte şurada e, ne denir ya buna? Adını unuttum şunu. Çaydanlığımız var. Burada hazır turtalar var. İşte yemek yapamadığımda çörek, turta işte. Yiyoruz. Tepsi var fırında. Sonra işte burada lahanamız, soğan, salatalık, patates ve domates var içinde. Aslında ben bunları rafa koyacaktım. Sonra böyle yapayım dedim. Canım işte. Yine buraya büyük bir şey aldım. Çünkü burası biliyorsunuz. Neyse. Burada e, bunu böyle astım. Çünkü çok şey olur diye. Zaten işte yemek neyse. Bardaklarımız işte burada çatal, tabaklar, bıçak falan var. Spagetti var bunun içinde. Böyle spagetti koyduk. Burada e, Mehdi abinin fırından aldığımıza götürmediğimiz bardaklar. Süt, domates suyu. Buna amanın kardeşim yaklaşmasın. Saçını boyadı bir kere. Arkadaşı gelmişti. Onu anlatayım. Bir kere arkadaşı gelmişti işte. Domates, ben işte o zaman onları böyle makarnanın üstüne biftek koyup biftekli makarna vermiştim. Domates suyu vereyim dedim. Saçını boyadılar. Sonra kuaföre gittik işte, kızın annesi öğrenmedi olayı. Bakın kız da şurada. Bu değil. Bu kız değil. Ben değilim lan. Bu kız arkadaşlar, bu kızla yaşamıştık. Burada tuzlu karabiberlik, yumurtalık, gevrek, un ve şeker, bonibon var. Bu şekilde ev turumuz bu şekilde. Hatta şundan şöyle çıkıp güzel oldu. Ama yüzümü kaplıyor. Arkadaşlar ben bir de yan kanal açtım. Fan hesabı. Onu da göstereyim. Toca Life'den çıkayım şöyle. Çıkalım. Ben çıkınca YouTube'a girince göstereyim. Arkadaşlar bu aslında benim değil. Ee, arkadaşımın da söyle beraber paylaşıyoruz. İsmini o buldu işte. B T S'i yeni fan olduğumuz için böyle beğenir. Kendimiz, kendimiz yapmadık. Bu şekilde yani. Bir dakika.
B T S videoları izliyoruz buradan. Şu kardeşimin, bu Ece'nin, bunu da beraber paylaşıyoruz. Bu zaten benim hakiki kanalım. Ya çok kötü bir şey oldu ya. Kardeşim Face Homage Keyboard'u silmiş. Neyse. seksen yediyiz hala. Migawa. Evet arkadaşlar, şimdilik bay bay. Yeni videoda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay. Zaten yeni videoyu birazdan falan atarım. Bay bay.